Y S K, CUMHURBAŞKANI ERDOĞAN'IN ADAYLIĞINA YÖNELİK İTİRAZLARI REDDETTİ. CUMHURBAŞKANLIĞI seçiminde dört adayın yarışacağı kesinleşti. Kılıçdaroğlu'nun dünkü görüşmede İnce'ye çekil çağrısı yapmadığı ortaya çıktı. İnce artık adaylıktan çekilse de çekilmese de oy pusulasında yerini alacak.
Seçim takviminde kritik bir dönemeç daha geride kaldı. Dört ismin Cumhurbaşkanı adaylığı için yapılacak itirazlarda dün son gündü. Beş parti Erdoğan'a üçüncü kez aday olamaz diyerek itiraz etti. Y S K itirazları kabul etmedi. Cumhurbaşkanlığı seçiminde dört ismin yarışacağına hükmetti.
Oy birliğiyle Recep Tayyip Erdoğan'ın adaylıklarına yönelik itirazların reddine karar verilmiş.
Yani adaylar kesinleşti ama siyaset kulislerindeki Muharrem İnce çekilecek mi sorusu yanıt bulmadı.
Öyle bir konuşma olmadı, öyle bir teklif, öyle bir şey olmadı hiç. Tek bir kelime dahi konuşulmadı.
O açıklamalar sonrası bu kez de arka kapı diplomasisi olur mu, İnce sürpriz yapar mı merakı oluştu. Ama artık çekilse de seçim pusulasında yerini alacak İnce, cumartesi günü dört adayın pusuladaki yerleri için kura çekilecek.
Bu Türkiye'deki sosyal demokratların bir travmasıdır. Oylar bölünmesin. Matematik bilmeyen insanların söylemidir. Oy bölünmesi bu sistemde olmaz.
İnce'nin Kılıçdaroğlu'nu uğurlarkenki sözleri de tepki çekmişti. Ancak C H P cephesinin bunu saygısızlık olarak algılamadığı belirtiliyor.
Ayağınıza sağlık, hoş geldiniz, güle güle. Bir saat sohbet ettik. Gayet güzel, eski günlerden de bahsettik. Hoş geldiniz güle gülenin neresinde art niyet olabilir zaten?